Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sinan yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunun nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer sizler diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk Xəbərdar olmaq istəyirsinizsə kanalımıza abunə olub digər videolarımıza göz ata bilərsiniz. Videomuzu izlədiyiniz üçün bizə təşəkkürlər. Sağ olun arkadaşlar. Uzaq qalın.